Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrete a'yunina Muhammed. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي لا يؤدى زكاة ماله يخيل إليه ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان فيقول: أنا كنزك أنا كنزك. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretlerine nihayetsiz hamdü senalar, beşeriyetin efendisi, insanlığın rahmet yağmuru olan kainatın göz bebeği Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ise sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbim cumamızı, sohbetimizi evvela mübarek eylesin. Sevgili Allah'ım bizlere böylesine kıymetli bir ayın son 10 günlerindeki son Ramazan-ı Şerif'in son cumasında muhtaç olduğumuz şeyleri en iyi şekilde ifadeye, anlatılanlardan ise hakkıyla istifade edebilmeye, anlatılanları kabul kulağıyla dinleyip hayatımıza tatbik etmeye Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin. Anlatılacaklardan ders almamaktan ve ibret almamaktan, mahşerin baharına rezil rüsva olarak uyanmaktan ve dünya imtihanında sınıfta kalmaktan Allah Teala cümlenizi ve cümlemizi muhafaza eylesin. Müslümanlar, Büyüklerimiz Ramazan'ın ilk 10 gününü, orta 10 gününü ve son 10 gününü bir insanın hayatına benzetmişler. Demişlerdir ki Ramazan'ın ilk 10 günü insanın çocukluğuna benzer. Çocuk her şeye sevinir, heyecanlanır, umutlanır, dert etmez, tasalanmaz. Hep böyle bir heyecanın içindedir. Ramazan'ın ilk 10 günü bizim için, hepimiz için öyleydi. Bir heyecan, bir neşe, bir mutluluk, bir sevinç, artık umutların kabardığı, artık insanın böyle yüreğinin hafiflediği ilk 10 günler insanın çocukluğu gibi. Orta 10 günler insanın hayatının gençliğine benzer. Artık güçlenmiştir, çalışır, gayret eder, kazanır. Kazandıkça infak etmeye çalışır. Artık bir derdi vardır. İnsan için Ramazan'ın orta 10 günü de böyledir. Artık alışmaya başladı oruca. Artık gece sahurlara alıştı, iftarlara alıştı. Artık bir derdi var. Ben bu ayda Allah'ın rızasını nasıl kazanırım? Böyle bir derdi var. Ramazan'ın son 10 günü ise insanın ihtiyarlığına benzer. İnsan artık ihtiyarlanır. Gücü ve takatı artık gider. Gücü gitmiştir. Elinde artık bir bastona belki muhtaç kalmıştır. Artık hüzünler başlar. Geçmişi hatırlar. Geçmişteki eksikleri, geçmişte yapması gerektiği halde yapmadıkları gözünün önüne gelir ve artık onun için geçmişi özlemekten başka bir şey elinde kalmaz. Hep hüzünlenir. Ramazan'ın son günleri de bizim için böyledir. Artık üzülüyoruz. Merhaba dediğimiz Ramazan'a artık elveda diyoruz. Keşkeler düşüyor dillere. Keşke o teravihler kılınsaydı. Keşke sahurlarda 2 rekat teheccüd kılınsaydı. Keşke soframı bir fakir fukaraya açsaydım. Hep böyle keşkelerle artık son 10 günler bir ihtiyarın keşkeleriyle geçiyor. Allah ahirette keşke demekten bizleri muhafaza eylesin. İşte kıymetli kardeşlerim, şimdi son 10 günlerdeyiz. Bizim için Ramazan-ı Şerif'in en önemli ibadetlerinden biri zekattı. Geçen hafta zaten bunu anlattık. Zekatla alakalı zekatın nasıl verileceği, neye göre verileceği, hangi mallardan veriliyor, neden verilmiyor? Yine onunla alakalı ayet ve hadislerden özellikle bir takımlarının herkesin kafasını karıştırdığı, ya bu sene vermesen ne olur? Seneye fazlasını verirsin. Biliyorsunuz insanın malı insana tatlı gelir. İşte onunla alakalı olan ayet-i celile-i cemileler, Allah'ın vermiş olduğu malı ve mülkü Allah yolunda vermemenin senin üzerinde fakir ve fukaranın, Estaizu billah ayet-i celile-i cemilede ifade ettiği gibi وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ.
Sizin onlar, Allah'ın size verdiği o mallarda fakirin ve fukaranın hakkı vardır. O fakir ve fukaranın hakkını vermediğimiz takdirde bakın ayet neler anlatacak. Zekatı vermeyenler, zekatı vermeyip de o vereceği az bir paranın kendisine kar kalacağını zannedenleri Ali İmran suresi anlatıyor. Estaizu billah. Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ, o kimseler sakın ama sakın zannetmesinler ki يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ. Sakın Allah'ın kendilerine mal verdiği halde o malın zekatını vermeyenler, zekatlarında cimrilik edenler, cimridir adam. Allah Teala Hazretleri ona vermiştir fazl-ı kereminden, bu bir imtihandır. Allah kimisine zenginlikle imtihan eder, kimisini fakirlikle. Bir adam vardır, fakirdir, akşamleyin evinde huzuru vardır, soğuk bir çay içer, huzuru vardır. Ama öyleleri var ki ben yakinen tanıyorum. Sayısız örnek verebilirim. Vallahi Boğaz'da oturur, zengindir, lükstür, çay kaşıkları var ya, çay kaşıkları gümüşten, ama adam en sonunda intihar etti. İçinde bir huzursuzluk, bir mutsuzluk, poşetler dolusu antidepresanlar kullandı. Ama olmadı. Allah Teala kime ne vereceğini daha iyi biliyor. Mevla Teala kimini malıyla imtihan eder, kimini fakirlikle. Nitekim öyle de olmuştur. Karun diyoruz. Adam çok zengin, ne diyorlar? Karun gibi malı var. Kim bu Karun? Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında zekatla ilgili Allah emir verdiğinde sırf zekat vermemek için o kadar malı mülkü vardı ki bazı tefsirlerde şöyle bir rivayet geçer. Karun'un hazinelerinin anahtarlarını 300 tane deve taşırdı. Hazineyi bahsetmiyorum. Altınları, külçeleri değil. Adamın hazinesinin sade anahtarlarını 300 tane deve taşırdı diyor. Adamın zenginliğini hesap edin. Sonuç, Musa Aleyhisselam'a sırf zekatı vermemek için iftira etti. Bahane uydurdu. Aynısı şimdi var ya, medreseye zekat mı düşer? Talebeye zekat mı düşer? Yahu sen Afrika'ya niye göndermiyorsun? Bak etrafında nice mekanlar var. Böyle hani birileri vermediği gibi birilerinin de önüne set çekiyor ya. Aynısı Karun zamanı. Karun da böyle bir iftiraya başvuruyor. Musa Aleyhisselam'a iftira ediyor. Olay uzun, ben kısa geçeyim. Sonunda olayın iftira olduğu çıkınca Musa Aleyhisselam'a Cibril Emin geliyor. Ey Musa, ne istiyorsan söyle, Allah hemen yapacak. Allah emredecek.
Ya Rabbi, Karun ve onun yanındakileri bütün hazineleriyle yerin dibine sok ya Rabbi dedi. Toprak vakum gibi çekti. Önce dizlerine kadar çekti. Sonra göbeğine kadar ve sonunda Karun'u hazineleriyle beraber Allah toprağın dibine çekti. Nerede Karun'un hazinesi? Dünyada bu adamın hazinesi gibi hazine kimsenin yok. Bütün dünyadaki altın rezervlerini toplayın, yine bu adamın zenginliğine ulaşamazsınız. Sonuç, elde var sıfır. Rezil rüsva oldu gitti. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, Allah Teala diyor ki o zekat vermeleri gerektiği halde mallarında cimrilik edenler, zekatlarını vermeyenler var ya, onların durumu nedir? O vermediği az bir 40'ta bir. Geçen markete gittim. Marketteki arkadaş zekatla ilgili bir şey sordu. Dedim şunların şunların zekatı düşer. Dedim ki ne kadar hocam, %10'u mu vereceğim? Dedim %10 değil. 40'ta biri verecek. Hocam dedi ya ne kadar kolay bir şeymiş. Ben zannettim %10'unu vereceğim. %10'unu verse kimse fakir kalmaz ki zaten. Neyse, şimdi o azıcık vermesi gereken zekat malını hayır zannedenler var ya, Allah diyor ki bel huve şerrun lehum. Hayır, onlara şerdir o mal. Onlara zehirdir o mal. Hastalıktır o mal. O vermedikleri zekat, fakirin ve fukaranın yolunu beklediği zekat malı onlara bir beladır. Ve sonrası ki işte asıl ayet-i celile-i cemilenin en önemli yeri sayyutavvakûne mâ behilu bihi yevmel kıyâme. Kıyamet günü o zekatını vermediği mal onların boğazlarına dolandırılacak. Önümdeki tefsir diyor ki bir yılan suretinde malı gelecek, zekat vermediği o mal yılan suretinde belinden dolanacak, şu boğazına kadar gelecek ve dişleriyle yılan o insanın kafasını ağzına alacak. Ayet, vermediğimiz zekatı vermediğimiz malların ahirette başımıza neler getiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın başka bir hadis-i şerif. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki İnnellezî lâ yu'edde zekâte mâlihi. Bir adam var ki bu adam malının zekatını vermedi. Parası var vermiyor. Altını var vermiyor. Veyahut da ticari arsası var vermiyor. Yapsak işi yapıyor, daire yapıyor, zekatını vermiyor. Böyle bir adam, zekatını vermeyen bir adamın hali var ya, yuhayyelu ileyhi maluhu yevmel kıyameti şuca'an akra'u lehu zebibetan.
O mal kıyamet günü ona cesur bir yılan suretinde onun başına musallat olur. Cesur bir yılan. Bazı yılanlar var, insanı görür, insan yılandan korkar, yılan insandan korkar. Kıyamet günü vermediğin o mal, zekatını vermediğin mal senin üzerinde bir cesur yılan suretinde, hem de görüntüsü korkunç, kafası kel, gözü böyle noktalı bir yılan suretinde insana musallat olur. Efendimiz devam ediyor. O zekatını vermediği mal onun boynuna dolanır ve o insanın boynuna dolanan yılan sürekli ona der ki يَقُولُ اَنَا كَنْزُكَ وَاَنَا كَنْزُكَ. Ben senin hazinendim, ben senin hazinendim. Sen dünyada beni vermedin, fakirin fukaranın hakkı olan beni vermedin, ben de bugün şimdi senin başına belayım diyecek. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şeriften hemen sonra ayeti okudu. Hangi ayet? Dersin başında okuduğum ayet. Estaizu billah. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. Onlar ki Allah'ın kendilerine mal verdiği halde o malın zekatını vermeyenler zannetmesinler o malları onlara hayırdır. Vermediği zekat onun için hayır değil şerdir ve sonunda ise o mallar ahirette boyunlarına dolanacaklar. Kimin malını kimden kaçırıyoruz kardeşlerim? Allah Teala Hazretleri verince Allah sormadı, alırken sorar mı? Sormaz. Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Malına güvenme, bir kıvılcım yeter demiş büyüklerimiz. Malını vermediğin, o zekatı vermediğin malı Allah bir hırsız musallat eder. 3 dakika. Polis abiler var bilirler. Olay inceliyorlar. 2 dakika. Adam geçen diyor ki 50 yıllık bütün hayatımın bütün kazanımını adam 50 saniyede çaldı. 50 yıllık birikim. Zekatını verdiysen Efendimizin ifadesiyle hassinu emvalekum biz zekat. Malınızı zekatlarla sigortalayın. Vermedin mi? Allah bir bahane verir. Allah bir sıkıntı verir. O malı yersin, vücudunda hastalık olur, kanser olur. Sonunda sen o maldan hayır görmez, o mal sana bela olur. Dolayısıyla kardeşlerim, son günlerdeyiz. Artık haftaya bugün bayramın birinci günü. Artık hakiki bayram kime nasip olur bilinmez. Öyle buyurulmuş.
Leysel idu limen lebisel cedide innemel idu limen eminel vaide. Asıl bayram elbise giyen, o gün tıraş olup yeni elbise giymek değildir bayram. Hakiki bayram ahirette cehennemden kurtulacağı kesin olan, bundan emin olan insanların bayramıdır ki Allah o bayramı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Dolayısıyla kardeşlerim, son 10 günler artık zekatlarınızı verin. Zekatlık malınız varsa verin. Altınsa zekatını verin. Paraysa zekatını verin. Ticaret arsasıysa zekatınızı verin. Çünkü bu ay bire karşı bin veriliyor. Son günler Kadir Gecesi'ne bir de denk geldi mi artık senden daha zengini yok. Ve sakın şunu da yapmayın kıymetli dostlar. Zekat verirken bazı kardeşlerimiz böyle zekatı verdiğinde karşısındaki fakiri ezercesine, Hacı abi al bu da bizim zekatımız, hadi bu iyiliğimi unutma diyor. Veya bazı kardeşlerimiz maddi durumu kötüdür. Kötü olduğu için zekat birisi verirken utanıyor. Zekatı alan utanmasın, zekatı veren de böbürlenmesin. Zekatı veren kişi babasının hayrına vermiyor o zekatı. O fakirin zaten hakkıdır. Allah diyor: وَف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقُّ النِّسَائِلِ وَالْمَحْرُومِ. O malınızın içerisinde muhtaçların hakkı var. Adam muhtaç zaten. Sen adamın parasını adama veriyorsun zaten. Kalkıp da sen neyin havasındasın? Neyin afrası, neyin tafrası, neyin böyle tabiri caizse reklamı? Veriyor bir de böyle sallıyor. İki yüzük doluysa zaten herkesin gözü önünde. Değil. Fakirsen eğer alıyorsan sakın kendini küçük görme. Sakın mahcup olma. Çünkü zaten o senin hakkındır. Hakkını alıyorsun. Ama maalesef bizde böyle bir sıkıntı var. Zekatlarımızı verirken insanları aşağılamak, gösteriş yapmak, insanları ezmek, alırken de kardeşlerimiz de böyle mahcup oluyor. Sakın mahcup olmayın. Senin zaten hakkındır o zekat. Sen kendi paranı alıyorsun. Veren kişi de zaten o adamın hakkını veriyor. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, mallarınızın zekatını verin. Ezan-ı Muhammediye vakti gelirken şu konuyla toparlayalım, artık bitireceğiz. Nedir o? İnsanın malı neye benzer? Malındaki zekat neye benzer biliyor musunuz? İnsanın vücudundaki kangrenli bir organa benzer. Kangren. Vücudunuzun baş parmağı kangren olsa, siz ya ben parmağıma kıyamıyorum, ben bu parmağımı kesmeyeyim, orada dursun deyip vücudunuzun tamamının önce parmakların tamamı, sonra kolun tamamı, sonra vücudunuzun tamamına kangrenin ulaşmasına müsaade mi edersiniz?
Yoksa yahu Allah'tan verilmiş sadakamız varmış da fark ettik deyip sadece küçük parmağı koparıp sağlığınıza, sıhhatinize devam etmek istersiniz. Elbette ikincisi. Vallahi malın içindeki zekat da böyledir. O zekat vereceğiniz kısım kangrendir. Eğer o kangreni vermezseniz o kangrenli hücre bütün malınıza bulaşır, bütün malınızı kaybedersiniz. Zannetmeyin o size kar kalır. Vermediğin zekat 2000, 5000, 10.000 vermediğin o zekat zannetme sana kar kalır. Senden Allah acısını çıkarta çıkarta alır. Allah malını senin üzerinden söke söke alır. Giderken kabre eli dolu gitmen gerekirken boş gidersin. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri bazı ayetleri hiçbir şekilde ayırt etmemiş. Mesela Allah Allah'a atiullah'a, Allah'a itaat edin derken hiçbir ayet yoktur ki akabinden peygamberine itaat edin. Kesinlikle hemen peygambere itaat ayeti geliyor. Hiçbir ayet yoktur ki sadece Allah'a itaat et. Hiçbir ayet yok ki sadece peygambere itaat et. İtaat varsa Allah'a ve peygambere. Bazı ayetler vardır. Allah iyilik yapacağınız zaman sonra diyor ki hemen babana ve annene iyilikte bulun. Onların hal hatırını sor. Onların keyfini sor. Dualarını al. Yine ayetler var ki Allah akimus salâ, namazı kılın ve atuz zekat, zekatı verin. Alimler demişlerdir ki zekatla namaz kardeş gibilerdir, ayırt edemezsiniz. Yani demek isteniyor ki namaz kılan bir adam zekat verir, zekat veren bir adam da namaz kılar. Zekat ve namaz ayrılmaz. Musa aleyhisselam Durratun Nasihin'de görmüştüm. Musa aleyhisselam bir adamın senelerce ibadet ettiğini görüyor. Adam artık namaz kılmaktan alnının eti artık çürümüş. Artık dizlerindeki elbiseler parçalanmış. Öyle bir ibadet ediyor ki Musa aleyhisselam bu adama gıpta edince Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama dedi ki ey Musa, sen bu adamın ibadetine gıpta ediyorsun ama bu adam 50.000 sene böyle ibadet etse benim katımda zerre kadar değeri yok, çünkü bu adam malının zekatını vermiyor dedi. Malının zekatı. Dolayısıyla zekatlarınızı güzel hesaplayın. Bazıları arıyor bizi şimdi. Hocam diyor zekatım var ama bir tane teyze vardı, Allah selamet versin. Hocam 3 tane hocayı aradım, üçü de zekat verecek. Bir umudum sen kaldın diyor. Yani ben diyeyim ki ona sen zekat verme. Neyse dedim hocalar ne kadar zekat vereceksin dedi. Dediler ki hocam 5.000 lira. Dedim hadi ben sana iyilik yapayım, sen 20.000 zekat ver. Hiçbir şey demeden telefonu suratıma kapattı. Zekatlarınızı verin.
Allah için malınızın zekatını verin. Üzerinizdeki musibetin kalkması, üzerinizdeki bereketsizliğin kalkması, Allah Teala'nın rahmetinin gelmesi için zekatlarınızı verin. Ve bayram günlerinde muhakkak insanları sevindirin. Bayrama birkaç gün kala bir kardeş nasihati size tavsiyesi. Haşa ehli nasihat değilim. Sadece tavsiye ediyorum. Etrafınızda gerçekten yetim, dul, muhtaç sahipleri varsa kimseyi söylemeyin. Hanımınızın bile haberi olmasın. Gidin bayrama 2 gün kala veya bir gün kala kapılarını tıklayın, zarfın içine koyun, kapıdan bırakın kaçıp gidin. Vallahi Allah size bunun karşılığını çok fazlasıyla verir. Allah size borçlu kalmaz. Birilerini sevindirin, Allah sizi sevinçle muhakkak sevince boğar. Birilerini sevindirin. Yetim mi var? Yetimleri mutlu edin. Bayram sabahları yetimhanelerdeki yetimler uyanmak istemezlermiş, biliyor musunuz? Neden? Derlermiş ki bizim gidip de elini öpeceğimiz ne bir annemiz var, ne harçlık alacağımız bir babamız var, ne de bayram sabahı oturup ailemizle beraber kahvaltı sofralarımız var der. Öğleye kadar yataktan çıkmazlarmış. Yetimleri sevindirin. Kimsesizleri sevindirin. Senin için 100 liranın belki bir değeri yok, bir çay parası. Ama öyle insanlar var ki o 100 lirayla kaç ekmek alırım onun derdine düşen insanlar var. Dolayısıyla kardeşlerim, aha bir Ramazan geldi gidiyor. Son günlerdeyiz. Artık Ramazan bizden razı mıdır değil midir? Onu ahirette göreceğiz. Pazartesi salıya bağlayan gece Kadir Gecesi. Alimlerin ekser görüşüne göre o gece Kadir Gecesi, 27. gece. Olabilir mi? Olabilir. Bu gece de olabilir mi? Olabilir. Belki dün geceydi, bilinmez. Ama ne var? Ekser görüş %80, %90 27. gece. Dolayısıyla burada da Allah nasip ederse kıymetli kardeşlerim, hafızlık talebelerimizin, Arapça talebelerimizin 100'den fazla hatimlerimiz var. Hatim duaları olacak burada. Kadir Gecesi özel sohbetimiz olacak. Eğer bir aksilik olmazsa Sakalı Şerif ziyareti olacak. Ya hocam ben Sakalı Şerif'e inanmıyorum. Gelme o zaman. Gelme. Peygamberimizin sakalı mıdır değil midir? Ben nereden bileceğim? Yani böyle bazen gerçek biz böyle bir millet değildik. Biz böyle insanlar değildik. Biz peygamberimize hürmeten ismini duyduğumuzda elimizi göğsümüze koyardık. Velhasıl kelam Sakalı Şerif ziyaretleri, hatim duaları olacak. Eğer mukabele okumadıysanız en azından hatim duasına katılın. Çünkü hatimin sonunda mükafat dağıtılır.
Hatimler okunur, okunan hatmin sevabı sonunda dağıtılır. Ecdadımız da hatim dualarına çoluk çocuk katılırmış. Niye? Ya hatimi okuyamadık, en azından mükafatına ortak olalım. Hepinizi pazartesi günü Kadir Gecesi sohbetine davet ediyorum. Hocam hanımlarımız gelmek istiyor. Onların daha çok vaaza ihtiyacı var. Doğru diyorsunuz. Hanımların katılması lazım ama yerimiz yok. Karşıdaki medresemiz eğer Allah nasip eder bir aslan çıkar derse ki hocam ben medreseye yaptırıyorum derse hanımlar için de yerimiz olacak inşallah. Allah bu işi hakikaten bitirebilmeyi nasip eylesin. Bir dahaki Ramazan'ı karşıda kılabilmeyi ikram eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için bir kelime-i şehadet buyurunuz. Eşhedü ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi okuduğumuz kelime-i şehadeti geçmişlerimizin ruhuna okuduk, vasıl eyle. Son nefeste bizlere de rahat bir şekilde söyleyebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi Ramazan'ı bizden memnun eyle, şefaatine layık eyle. Ya Rabbi şu son 10 günlerde Kadir Gecesi'ni bulup da ihya edenlerin sırrına bizleri de mazhar eyle ya Rabbi. El Fatiha.